Biz Mustafa Rüştü Okulu'ndan 3C sınıfı olarak buraya geldik. Dinopark. Dino Park'ta bir sürü şeyler gördük ve çok eğlendik. Burada bir sürü dinozor vardı ve bazı 35 dinozor vardı. Bazıları hareketli, bazıları hareketsiz. Bazıları sesli, bazıları sessiz. Burada bayağı etkinlikler vardı. Bot, sinema, trambolin, bunlara katıldım. Gelin çünkü çok güzel.
Trambolin, sinema, öyle güzel şeylere katıldım. Buraya gelmek isteyenlere önerilerim sinemaya girsinler. Korku filmi, dinozor filmi, mesela trambolin, trambolinde çok yükseğe zıplayabiliyorsunuz. Size onları öneririm. Ata da binebilirsiniz. At da çok güzel. Dans etme platformu da var. Orada videonuzu çekiyorlar.
Dinopark çok güzel bir yer. Yeşilliklerin içinde, havuzun, etkinliklerin olduğu, çocukların çokça güzelce eğlendiği bir yer. Okulumuz olarak geldik, çok güzel vakit geçiriyoruz. Herkese tavsiye ediyoruz.
İyi buldum, çok güzeldi. Hani daha demin dinozor bize koydu, hareket ediyordu, ona bindim. Bir de trambolinge bindim. Su botuna bindim. Çok eğlendim. Dinopark çok sevdim. Çok güzel etkinliklere katıldım. 35 dinozor var, bazıları hareketli, bazıları hareketsiz. Size çok güzel.
Çocuklarımızla okul dışarıda günü yaptık. Dinopark merkezinde görevliler bizimle çok güzel ilgilendiler. Her eğitmen çocuklarla ayrı ayrı gezecekleri bölümleri gezdirdiler. Hem eğitici hem öğretici hem de eğlendirici bir gezi oldu. Bütün ilgilenen herkese teşekkür ederiz ve herkese tavsiye ederiz.
Benim adım Merve. Biz sınıfta Luna Park'a geldik. Luna Park'ta değişik değişik şeyler öğrendik ve çok güzeldi hepsi. Siz de buraya gelmeyi unutmayın. Görüşürüz.